Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Monotalle videosu çekeceğiz. Kuzey burası nere? Oyunu mu bitirdin? Ne yaptın kardeş?
Dur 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 dur. Ha.
Arkadaş, arkadaşlar hile kod.
Oyun bug'a gitmiş arkadaşlar.
Sen oyunu mu bitirdin?
Evet.
Arkadaşlar oyunu bitirmiş. Aferin. Neyse hile kodları falan var ama hiç hile kodlarına girmeyeceğim. Kuzey belki gösterir shorts, morts, onu bilmem. Oyna, direkt oynayacağız.
Zaten arkadaşlar tekrar hileyi peki bilmiyorum.
Evet.
Hatta ya acaba ben mi oynasam? Bu ne oyunda da iyi.
Arkadaşlar o mükemmel oynayan ben çok noob'um. Kuzey bundan çıkış var mı, buradan gidiş?
Oyuna çık gir yapacaksın.
Tamam arkadaşlar, o zaman hemen ben iki saniyeliğine geliyorum arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar. Şimdi bir daha gittik. Oho gerek. Oyna şimdi Kuzey. Buradan oynayayım mı basacağız etkinliklere mi?
Oyuna, oyuna.
Tamam. Zorluk arkadaşlar. Ben en zorunu hiç oynayamam arkadaşlar. İlk kolaydan başlayacağım. Hatta ben bunu serisini yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu serili yapacağım. Yani bugün sadece kolayları deneyeceğim yani.
Arkadaşlar bu arada ben de yapacağım ama Yekta'yla beraber ilerleyeceğiz.
Takımınızı o ifade. O başka bir şekilde. Aha. Sensin şu an. Şunu kullan. Arkadaşlar hiç aha hareketleri bilmiyorum. Tamam. Ne bu?
Yekta eğer maviyken böyle şey kalbe basarsan sersin şu saldırısını yaparsın.
Yoruldu yoruldu. Karakter yoruldu.
Hani seni şey duvara doğru fırlatıyor ya, duvarda kalıyorsun.
Tamam da Kuzey şu an ne oluyor bana?
Sersi yoruluyor ya.
Ben mi kazandım o mu kazandı?
Sen kazandın. Sersi yoruluyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kazandık be. Yaşasın X P on bonus günü örnek galibiyeti için yüz iki X P dosya üç yüz. Wow. Nasıl bir şey bu? Ben seni şuraya taşıyayım şöyle. E ne oldu şimdi? Ne oldu işte? Kuzey, arkadaşlar bir de Kuzey herhalde bir tüm karakterleri açmış, açmıştır. Ka- ben karakter değiştirmeye bilmiyorum, o yüzden bugün sadece ama sadece şeyle oynayacağız. Tamam. Ben yakında zaten sıradaki bölümde Kuzey'e sorarım nasıl değiştiriyoruz falan filan. Arkadaşlar şimdi kolaydayız ama level ikideyiz. Oo, hadi bakalım. Hey ya. Bir şey
Dur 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 atla atla direkt bozuluyor bozuluyor.
neyle atlıyoruz?
Basılı tutacaktın.
Bozuldu mu?
Evet şimdi bozuldu, çık gir yapacağım oyuna.
Arkadaşlar çık gir yapıyoruz yine. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yine girdik. Oho. Kuzey karakter nasıl değiştiriyoruz?
Yani karakter değiştirme yolu var mı?
Var. Ama şu anda videodayız.
Göster. Tamam, video arkası zaten ben sana soracaktım. Ya elim değiyor. Senin de hiç değiyor mu Kuzey?
Yok benim değmiyor ama şaşırıyorum bazen.
Hmm.
İşe yanlışlıkla falan kalıyor.
Arkadaşlar level ikideydik. Hadi basıyoruz.
Basın dur. Dur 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 dur. Ben atlayayım dur.
Al. Tamam, atladık.
Dur atlayamadın.
Hayır, atladık.
Dur. Ha.
Arkadaşlar geliyor. Şöyle kemik, kemik, kemik attık.
Yes Blaster. Kemik kemik kemik. Dodge at, dodge, dodge tuşuna bas.
Aa, yanlış.
Kaçman gerektiği zaman yalnız gözünü mavi yaptığında dodge'a basarsan eğer ışınlanıyorsun. Şey, gözün maviyken enerjin azalır ve gözün maviyken mavi kemik atarsan Gaster Blaster'lar havadan gelir. Ay, şey, Friski duvara du, duvarda yürütürsün.
Kazandım. Arkadaşlar bu bir oyun. Şaka şaka, daha kolaydayız arkadaşlar. Kazandım, kazandım, da kazandım, bana ne kazandım, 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 kazandım. Oyunda en iyi beni.
Arkadaşlar yalnız arkadaşlar benim yapacağım Bonetella serisinde şey yazın yorumlara hangisi daha iyi oynuyor arkadaşlar.
Şimdi üçüncü seviyesindeyiz.
Yazın.
Sen de kolaydan başlayacaksın tabii değil mi?
Evet evet.
Herkes ola başladık.
Arkadaşlar Yekta normali biraz zor geçer ama zoru hayatta geçemez arkadaşlar çünkü çara geliyor. Atlaman lazım, atlaman lazım.
Bozdun mu?
Dur bakayım. Bozmuşsun, çık geri yap.
Ya arkadaşlar yeter. Yeter. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Yekta YouTube'un oradan çık, oradan karakteri hareket ettiriyorsun ya.
İşte oyna. Heh. Kolay. Kolay.
Level.
Hadi geç şimdi.
Dur. Elleşme bir. Dur elleşme, elleşme dur.
Dokun dokun. Dokun. Dokun çabuk. Dokun. Bozdu. Ha.
Ha. Al.
Na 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 na.
Yekta Bonetella oynamayı bilmiyorsun bir de oyunu oynuyorsun ya. Değil mi arkadaşlar?
Harbiden.
Çok kötü oynuyor arkadaşlar.
Yekta, Gaster Blaster'a basılı tutarsan dev Gaster Blaster atarsın. Kemiğe basılı tutarsan da şey kemik kafesi yaparsın.
Allah. Of arkadaşlar çok vurduk.
Ama eğer değerse kemik kafesi olur.
Ama eğer değerse. Evet çok iyi. Arkadaşlar şimdi neye geçtim Kuzey?
Şey orta bir.
Aa, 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 ben Puro Baba Piro. Ben Baba Piro'yum.
Arkadaşlar Yekta kesin burada habire ölecek arkadaşlar.
Ya kim demiş ya?
Çünkü arkadaşlar çara olmasa bile Frisk saldırılara dodge atabiliyor ve Frisk'in bir tane şey can doldurucu eşyası var. Öldüğü zaman kullanıyor. Normalde öldükten sonra
Şimdi biz neyiz? Hangi karakteriz? Sara aynen. Allah.
evet. Heh. Devam ki. Devam ki.
Allah.
Allah Allah, niye dodge atmıyor bu lan? Gaster Blaster'a dodge atamıyordu ama.
Hayır.
Bence gözünü mavi yap.
Bence.
Sonrasında dodge at.
Oho. Yes. Baba Piro'yum be. Yes be. Arkadaşlar yaşa sen. Arkadaşlar sıradaki turda da kazanacağım kesin.
Arkadaşlar zora gelsin yüzde yüz ölecek. Çünkü çara var. Çara.
O sonraki bölüm yapabiliyor muyuz?
Ne yapabilirsin? İstediğin zaman yapabilirsin.
Doğru. Çünkü benim şeyim.
Arkadaşlar yeni seri şey dört bölüm olacak arkadaşlar. Çünkü her bölümde bir tane zorluk bitireceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar benimki de bu sonuncu bölüm. Ay şey. Bu sonuncu oyunum. Sonrasında bitiriyorum videoyu arkadaşlar.
Ama arkadaşlar bitmiyor. Dur Yekta dur.
Bozduk. Bozdum.
Dur dur dur. Dokunma sen be. Aynen bozmuşsun.
Arkadaşlar. Hatta videoyu bitiriyorum arkadaşlar burada. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.